Bu da bak şey, biz hep kullanıyoruz bunu programlarda.
Ben seksen beş demiştim. Onur doksana çıkarmış. <laughs>
doksana çıkmış gerçekten, evet. Yani dünyadaki yani
Yuvarlamış.
Efendim?
doksana yuvarlamış diyorum.
doksana yuvarlamış, evet. Ee, e, en fazla Rusya'da mı var ya?
Ya toplam on altı bin civarında dünyada e, nükleer başlık var e, Ahmet Bey.
A- Amerika.
on altı, on altı bin civarında.
Burada sayının önemi yok galiba.
E, tabii.
Şeyin önemi var değil mi? Niteliğin ve o silaha sahip olmanın.
Evet, evet. Yani bunlar da tabii kendi aralarında taktik, orta menzilli ve balistik olarak e, çıkıyor. O balistikler atmosfer dışına çıkıyor. İşte Rusya A B D'ye karşı tehdit üretiyor filan gibi.
Putin arada sırada
Bu kortu çıkarıyor
elimde nükleer var diyor.
diyor.
O onun bir etkisi oluyor mudur?
Oluyor tabii. Yani şimdi İran'ın elinde böyle bir nükleer füze olsa, bunu da e, mesela o şeyde e, Şam, Şam'daki konsolosluk vurulduğunda çıkarsa, kapakları bir açsa, dünyaya bir gösterse eminim herkes bir donar kalır yani. Hani bunun bir caydırıcılığı olur.
Peki. Peki.
Bu olmadığı için eminler yani.
Peki mesela Rusya'nın İran'a diye farz-ı muhal, varsayım olarak söylüyorum. Rusya'nın İran'a nükleer silah vermesi dünyada nasıl bir e, tepkiye yol açar?
İnfiale yol açar.
Büyük infial.
Çok büyük infiale yol açar. Yani şöyle failed state ya da kontrolsüz devletler diye adlandırılan devletlerden bir tanesi İran ve büyük bir tehdit olarak bu sefer sadece İsrail değil Avrupa ve Amerika bunu tehdit, kendisine tehdit olarak algılar. O işi çığırından çıkar.
Yer yerinden oynar.
Evet, o çok fazla bir şey.
O olacak iş değil.
O, evet.
Yalnız şu var Ahmet Bey, deminki haritada daha netti. Şimdi biz böyle konuşuyoruz ama bakın son yirmi yılda Libya'yı hallettiler Kaddafi'yi. Mısır'da istedikleri rejimi kurdular. Saddam'ı tasfiye ettiler. Hepsi son yirmi yılda oldu.
Verse o haritayı ver.
Şimdi, şimdi İran'da düşerse, ki hedeflerden birinin ne olduğunu biliyoruz.
O. Evet.
Sıranın Türkiye'ye gelmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Bakın.
Şunu diyorsun değil mi?
Tabii tabii yani bakın bu hani insan hayatında uzun bir süre, belki yirmi beş yıl falan ama ya bunlar hep iki bin bir on bir Eylül saldırılarından sonra oldu bu haritaların değişimi, rejimlerin değişmesi.
Resmen ateş çemberinin içindeyiz yani,
E tabii
Zaten yani
çerçeve.
Suriye ve İran fiilen üç parçaya bölünmesi. Şimdi hedef zaten İran ve kendine sorun olarak gördüğü yine bir de Türkiye var. Yani biz
Bak şöyle şöyle bakalım. Şimdi Rusya-Ukrayna Savaşı, Donbas Savaşı, bunların hepsinin tarihleri var. Rusya-Çeçenistan Savaşı, Abhasya Savaşı, Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Irak, Suriye İç Savaşı, İsrail-Gazze, Körfez Savaşı, İsrail-Lübnan, Libya İç Savaşı.
aşağıda İsrail-Lübnan Savaşı.
Hakikaten doğru söylüyorsun. Yani
Bakın şu yirmi yılda Ahmet Bey istediklerini yapamadıkları iki ülke var.
dört tarafımız çevrilmiş.
Türkiye ve İran.
Afganistan var.
Afganistan'da da yine orayı da ama tarumar ettiler Doğu Bey.
Afganistan'da yenildi. Kaçtı Amerika oradan.
Yani orayı da mahvettiler.
Tekerleklerin altında
Şeyi e, bak bunun
Şimdi burada İran'da her ne kadar sorunlarımız olsa da İran'ın mevcudiyetini sürdürmesi bizim çıkarımıza.
Amerika'nın yenildiği yerler yok bu haritada yani.
Ee,
Doğu Bey, ne diyorsunuz bu haritaya?
Şimdi bence bu e, tabii şu, bende de bir harita var. Bu Amerikan üsleri, yani bütün Yunanistan Ege kıyıları.
Kameraya gösterebilir misiniz?
Evet. Şeyde de var, e, arkadaşlar vermiş olması lazım. Yani e, bu bizim için çok önemli. Yani aslında burada da buna benzer bir harita bu. Ama ben e, karamsar değilim şunun için: Amerika Birleşik Devletleri şimdi inişte.
evet durgunluğa girdi.
Yani Afganistan'da yani e, yani Amerika'dan çok fazla korkacak bir şey yok. Zaten son İran'ın bu şeyi de direnci de gösteriyor. E, Filistin'in direnci gösteriyor. Ama e, Türkiye'ye tehdidin nereden geldiği bu haritalarda belli. Yani Amerika Birleşik Devletleri bütün Ege kıyılarına üslerini kurmuş. E, efendim Girit'in kuzeyine, Kıbrıs'ın güneyine, Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyine. Hani e, ve İsrail'le birlikte yani Türkiye'ye tehdidin Amerika, ama bu tehdidin odağı da ikinci İsrail, yani Kürdistan Devleti'nin kurulması.
Bunu çok iyi görmemiz lazım. Yani İsrail'in stratejik hedefi Kürdistan'dır ve Amerika Birleşik Devletleri de onu destekliyor. O bakımdan ha, tabii Türkiye tehditlerle karşı karşıya ama Türkiye'nin de başka kozları var. Ya büyük bir ittifak potansiyeli var. Yani Rusya'sı, İran'ı, Çin'i, Suriye'si, Irak'ı vesaire. Amerika e, e, uzakta, anakarası çok uzakta savaşa. Biz ise kendi kıyılarımızda e, savaşacağız. O bakım.
Doğu Bey'in bakışı bu. Eray Bey siz ne diyorsunuz yani?
Efendim bu işin aslında başlangıcı iki bin tarihidir. iki bin, iki sıfır sıfır sıfır. Neden? Bakın o zaman Condoleezza Rice'ın yedi Ağustos iki bin üç tarihli New York Times'ta yayınlanan bir makalesi var. yirmi iki ülkenin nasıl dizayn edileceği, sınırlarının değiştirileceği. Ondan sonra da bakın genellikle iki binli yıllar. doksanda işte birinci Körfez Savaşı, doksan iki bin arası bir takım hareketler var ama asıl iki binden sonra bakın iki bin üç Irak
yirmi iki ülkenin sınırları mı değişti ya?
değişecek diye bir,
yirmi iki ülkeden bir tanesi de Türkiye'ydi.
Peki şu an
Evet.
hayır, iki binden bu yana kaç tane ülkenin sınırı değişti?
hayır onu kastetmedim Ahmet Bey. Yani iki bin yılında düğmeye basıldı. Ee,
Ama o düğmeye basılması sonuç alacakları anlamına gelir.
gelmiyor.
Ama aldılar.
Ama aldılar.
Fakat bakın ne bak aldılar.
Al, ha nerede aldılar diye soruyorum.
Suriye ve Irak
Irak'ta aldılar.
Suriye, Irak.
üçe bölündü.
Bir kuzeyinde bir Kürdistan özel
Bakın Suriye, Suriye,
Libya,
Tamam yirmi ikiye
Irak, Libya.
Libya'da aldılar, Suriye'de aldılar, Irak'ta aldılar.
Libya'da aynı şekilde yani parçalandı Libya'da.
İşte onu söylüyorum.
Hani yani bu bir, birden olacak şeyler değil ama görüyorsunuz adım adım bu kadar hani olayların yoğunlaşması bize bunu gösteriyor Ahmet Bey.
Aldılar yani. Mısır'ı dizayn ettiler.
Onu anlatmak istedim. Dolayısıyla burada böyle bir durum var. Fakat şöyle bir şey var tabii. Türkiye'ye merkez bir ışık tutalım. Şöyle bir projeksiyon tutalım. Bakın İran'ın iki bin yirmi üç yılı savunma bütçesi dokuz milyar dolar. Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı savunma bütçesi ne kadar? kırk iki milyar dolar.
ne? Ne?
kırk iki milyar dolar. kırk milyarın üstünde kırk iki milyar dolar civarında dokuz milyar dolar iki bin yirmi üç
İran'ın kaçtı?
ama Amerika'nın savunma bütçesi.
yılı bütçesi. sekiz yüz elli milyar dolar.
Bakın Türkiye'nin karşısında Yunanistan yok ki, Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri var yani.
Tabii tabii. Yani şimdi şöyle biz e, mesela İsrail'inki yirmi dört milyar dolar. Şimdi evet.
Ama arkasında Amerika var. <laughs>
Şimdi sonuçta sonuçta iki şeyi söyleyeyim.
Yunanistan'ın da arkasında Amerika var.
Biz Cumhuriyet tarihinin en yüksek, yüksek milli güç kapasitesine sahibiz şu an. Çok güçlü bir ülkeyiz. Yani bunu hiç kimse... E, şey, iki, e, bizim bölge jeopolitiğindeki kazanımlarımız, Doğu Akdeniz'de durum üstünlüğünü sağlamamış olmamız, Ege'de durum üstünlüğünü sağlamış olmamız, Karadeniz'de Rusya ile iyi ilişkiler çerçevesinde yine e, özellikle Montreux'u kullanarak buraya yangını götürmemiş olmamız avantajlarımız.
Durum üstünlüğü ne demek?
Yani şu, İnisiyatif bizde, bakın bize karşı, evet, durum üstünlüğü şu anlamda.
Bu askeri bir tabir.
Yani dikkat edin, Yunanistan son bir yıldır bizim uçaklarımıza radar kilidi atmıyor, gelip e, şey e, e, tacizlerde bulunmuyor, it dalaşı yok filan.
Yok. İç dalaşı yok.
Yani bu bizim durum üstünlüğünü el, elde ettiğimizi gösterir.
Bir de şu var Ahmet Bey, kırk milyar dolara biz on altı milyar dolardan kırk milyar dolara getirdik savunma bütçemizi. Ya bu bize bir şey anlatıyor. Yani burada
O peki savunma sanayindeki gelişmeler de bu e, hesabın içinde tutuyor musunuz? Onu ayrıca mı değerlendirmek gerekiyor?
onu sanıyorum o savunma sanayinin toplam büyüklüğünden bahsediyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Aslında bizim savunmaya ayırdığımız bütçe doğrudan kırk milyar dolar diyemiyoruz. Yani toplam büyüklükten bahsediyoruz ama Türkiye on altı milyar dolardan kırk milyar dolara çıkardı. Çünkü merkezinde olduğu coğrafyada savaş olasılığı var.
Tamam.
Büyük bir savaş riski var.
O işte savunma sanayindeki yerleşmenin de bunda bir katkısı var mıdır?
Yok. Yani ikisi ayrı hesaplanıyor
Yok.
Ayrı hesaplar ha.
Ahmet Bey. Biri Türkiye'nin, yani şöyle müsaadenizle izah edeyim. Biri Türkiye'nin ihtiyacı ne? İşte çok önemli Zafer'in söylediği. Aynen ben de altını çiziyorum. Yani ortaya çıkan belirsizliklere karşı tehditleri karşılayacak silah sistemlerine sahip olmamız ne kadarlık bir bütçe gerektiriyor? kırk milyar. Biz bunun kaçını kendimiz yapabiliyoruz, edebiliyoruz? Yaklaşık yirmi beş otuz milyara yakını biz kendimiz zaten. Geriye kalan on on beş milyar da dışarıda.
Tamam, para böyle hesaplanıyor.
Para böyle hesaplanıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi İsrail'in bir demir kubbesi var.
Var.
Türkiye'nin var mı bir demir kubbesi?
Ya işte iki bin yirmi dört yılında bu tamamlanacak şu an.
Ne demek o?
Yani bizim de demir kubbemiz, ama demir kubbe deyince şimdi sınırlandı. Türkiye'nin o hava savunma şemsiyesi üç katmanlı demir kubbeden çok daha büyük, çok daha yüksek irtifada üç katmanlı sistem kuruldu.
Kastettiğim o.
Bunların bataryaları kuruldu. Entegrasyonu için yani tamamen Gölbaşı'ndan, merkezden yönetilecek bir yazılım sistemi de tamamlamak üzere.
Peki bu yerli bir savunma.
Tamamen yerli, yüzde yüz yerli ve milli.
Şey, neydi? S, S dört yüz nerede?
S dört yüz.
Yani bu, bunun neresinde S dört yüz?
Evet. Şöyle bir şey, iki bin yirmi dört yılı içerisinde biz A, NATO üzerinden A, kullandığımız A B D'nin I F F yani dost düşman tanıma sistemini bırakacağız bu yıl.
Ne zaman?
Bu yıl, bu yıl. İki, yani tamamlandı, testleri yapılıyor şu an. İnşallah bu yıl içerisinde kendi milli I F F sistemimizi kuracağız.
Dost düşmanı ona göre tanımlayacağız.
Yani düşman kavramı değişiyor.
Düşman kavramı değişiyor. Yani bu şeyin çok önemli sorunuz, biz kendi elimizdeki S dört yüzü de S dört yüzü de bu sisteme dost olarak tanımlatacağız.
O önemli.
Peki şimdi nasıl oluyor?
Ha bir dakika, şunu soruyorum ama ben.
Ha, buyurun.
Şimdi diyorsunuz ki İsrail'den daha gelişmiş üç katmanlı bir sene sonra devreye girecek Türkiye'nin savunma sistemi.
Yerli mi olacak? Evet, yerli olacak. Yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Güzel, harika. S dört yüz bu e, katmanların bir parçası mı?
Bir parçası haline elektronik ortamda getirilecek.
İhtiyaç var mı peki?
Kesinlikle. Bakın.
Peki üç katmanlı şahane...
Her üst katmanına eklenilecek zaten.
Hayır, sen, sen zaten üç katlı katmanlı şahane bir savunma sistemi kuruyorsun. Hala S dört yüze ihtiyaç var.
Hayır. İlk bakın sevgili Ahmet Bey, bu ihtiyaç olduğunu göstermez. Ama elinizde bir silah sistemi var.
Ha, onu da
Onu
Bir de
kullanıyorsun.
da ona eklemliyorsunuz ki
hocam
Tamam.
ihtiyaç halinde bunu da kullanırsınız.
Kızmayın. Ben sadece bu cevap almak için soruyorum yani.
Estağfurullah.
<laughs> Pardon.
S dört yüz sanıyorum hocam düzeltir beni. Ee, mesela uçak ve diğer bu hava saldırılarında etkili olan bir savunma sistemi.
Evet, tabii.
Yani aynı İsrail'in demir kubbesi gibi onun üstünde Davud'un sapanı var. Onun üstünde daha gelişmiş silahları engelleyen bir savunma sistemi var.
Bir de, bir de şeyi anlayamadım. S dört yüz neye dedin?
Ee, mesela işte uçak e, yani size bir saldırı, şimdi bize F otuz beş vermedi ya A B D.
Uçak ve füzelere karşı hava savunma sistemi.
Deniliyor ki ya biz Yunanistan'a karşı e,
F otuz beşin alternatifi değil S dört yüz. Onlar uçak, öbürleri başka bir şey. F otuz beş uçak.
ya şöyle saldırı olduğunda onu engelleyebilecek bir hava savunma sistemi olarak e, değerlendiriliyor.
Evet, doğru. Engeller.
Ama daha işte bahsettik ya, diğer füzeler, daha gelişmiş füzeleri engellemek için daha gelişmiş hava savunma sistemlerine ihtiyacın var. E bunları yapmak zorundasın.
Peki Türkiye böyle davul zurnayla ben kendi sistemimi kuruyorum, savunma sistemimi kuruyorum diyor mu yani? Bu biliniyor mu?
Diyoruz. Diyoruz efendim. Bu caydırıcılık da sağlar çünkü.
Aa,
Ahmet Bey geç kaldık hatta.
Yani hatta yani geç bile kaldık ama şükür.
yani bir defa şöyle bir
Körfez Savaşı'nda
Şuraya
coğrafyada
Patriotları çektiler.
baksanıza hakikaten yani
ya şöyle bir coğrafyada Türkiye'nin değil demir kubbe, yani demir demir kubbeye ihtiyacı
Çok geç kaldık. Tabii.
İşte onu kurduk ama yani siper füzesi şu an yaklaşık iki yüz, mesela bu yıl içerisinde iki yüz küsür kilometreye çıkarılacak.
var yani.
Şu an yüz yetmiş kilometrede bizim rahatlıkla ihtiyacımızı görüyor.
Tabii. Ya Körfez, biz, biz Körfez Savaşı'nda Ahmet Bey tam ihtiyacımız olduğu dönemde istedik. Türkiye'dekini çektiler. Bir İspanya verdi zannediyorum. O nedenle
Hollanda, İspanya
çektiler sonra.
Hollanda ve bir süre sonra onlar da geri çektiler.
çektiler.
O nedenle bizim biraz da geç kaldık ama mutlaka bunu kurmamız lazım.
İşte bu sene bu sene oluyor.
Hayır, bu geç de olsa bu söylediğin şey çok olağanüstü bir durum değil mi? Harikulade bir şey değil mi yani?
Harikulade bir şey.
Bu gelişmeye ters olan bir olay var.
İnanılmaz bir şey.
O da savunma sanayisinde bir NATO Genel Müdürlüğü kuruldu son zamanlarda. Bu Türkiye için çok ciddi problem. Bir de hani Türkiye'nin sırf ellerindeki silah, demir kubbe falan değil, e, savunma stratejisi konusunda bulanıklıklar var. Bakın Sayın Komutanımız biraz evvel söyledi. E, NATO'nun e, şeyine göreydi.
Dost düşman.
Ama şimdi o düşman kavramı değişiyor.
Değişiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan kıyılarına kurduğu üslerle vesaire. E, dolayısıyla Türkiye'nin e, netleşmesi lazım. Savunma stratejisini, tehdit nereden geliyor vesaire buralarda berraklar.
İşte bunu bunu
O düşman
Ya bunu
inşallah bu
düşman tanımı değiştiğinde
NATO'nun içinde yapamazsın.
bu bunu evet bu
Ha, evet.
İsmail Dükel bir dakika.
karışıyor. Bu bu NATO'nun içinde bu biraz karışıyor.
Yani NATO Türkiye'yi tehdit ediyor, biz NATO'nun üyesiyiz.
Yani biz NATO sistemlerini e, Yunanistan bile olsa bazen düşman olarak tanıtamıyorsunuz.
Problem orada.
Evet. Yani şimdi bunu yapacak.
Onu yapacak diyor. Tamam. Doğu Bey de bunun doğuracağı çelişkilere işaret.
NATO içinde NATO içinde Türkiye savunmada çok ciddi problemlerle karşılaşır. Çünkü NATO Türkiye'nin düşmanı olarak ortaya çıkıyor ama siz NATO'nun üyesisiniz.
İsmail Dükel.
Bu problemi çözmesi lazım.
İşte yeni düşman tanımlaması yapılıyorsa aşağı yukarı aynı şey. E, o zaman NATO'yu nereye koyuyoruz biz burada? Ya da NATO üyesi ülkeleri nereye koyuyoruz? Mesela Yunanistan, atıyorum tabii ki. E, önümüzdeki süreçte bizim düşman tanımımız mı, e, mı olacak? İşte A B D, A B D orada mı olacak?
E Amerika, ama hayır bakın Dede Ağaç, Larissa, Salami,
Eğer öyleyse bizim bütün bu sistemlerimiz ne olacak?
Anlatayım ben müsaadenizle.
E, soruyorum.
Kavala,
Ha, tabii tamam anlatayım.
Soruyorum.
Amerika Birleşik Devletleri namlularını Türkiye'ye gösteriyor. Bütün üsleri kurmuş. Doğu Akdeniz'de Nabıldina, Nemesis tatbikatlarını İsrail, Yunanistan, Amerika Türkiye'ye karşı yapıyor. Yani düşman kendini zaten tanımlıyor Türkiye'nin düşmanı.
Yani şöyle, biz NATO üyesi ülkesi olduğumuz için NATO kurallarına göre NATO ülkesi üyelerin e, dost olarak tanımla, tanımlayabiliriz.
Tamam.
Tut ki siyasi kriz çıktı, Yunanistan'la bilmem neydi ya da Amerika'yla bir şey oldu, anında düşmana da çevirebiliriz. Önce de bunu yapamıyorduk. Yani A B D'nin I F F sisteminde bunu yapamıyorduk. Artı mesela elimizde başka ülkelerin silahları, işte S dört yüz örneğinde olduğu gibi başka örnekler de verebilirim. E bunları dost olarak tanımlatamıyorduk ancak yöntemsel kontrol tedbirleriyle kullanabiliyorduk. O da zaman e, istiyor, yani hemen reaksiyon veremiyorsunuz. Ama şimdi
Peki komutanım, halkın bilincini nasıl düzelteceksiniz? Aniden radyonun düğmesini çevirir gibi düşman NATO değildi, birden NATO oldu. Halkın bilinci. Çünkü halkla birlikte savaşacağız. Yani milli e, kuvvetler, milletin bilinci savaşta tayin edici değil mi?
Kuvayi Milliye.
ama e,
Yani halka diyorsunuz ki NATO bizim dostumuz, Amerika müttefikimiz diyorsunuz. Birdenbire Amerikan üstlerinden hücum başlıyor.
sevgili
<laughs> Düğmeyi çeviriyorsunuz halkın bilincini.
e, sevgili büyüğüm şöyle arz edeyim, hani e, takdir edersiniz ki bu tür kriz durumları aniden, yani bugün mesela çok iyiyiz, yarın sabah savaşmayız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani şimdi bu krizin de ay- ayak ayak sesleri zaten gelir.
Ama halkın zaten yüzde doksanı Amerika'ya karşı. O bizim avantajımız.
Evet. Hani bu kriz ortamında ihtiyaç halinde istediğinizi dost, istediğinizi düşman olarak gösterebilme kabiliyeti Türkiye'ye avantaj sağlıyor.
E zaten Türkiye halkının büyük çoğunluğu Amerika'ya ve NATO'ya karşı.
Tabii tabii büyük bir e, yani Amerika'nın Türk toplumu nezdinde büyük bir prestij ve
Yani yüzde seksen, yüzde doksan. Evet. Var.
O, Onur.
itibar kaybı olduğunu biliyoruz.